Promosyonlar var. Mayıs emekli promosyonları 18 bini buldu. Tabii taban rakamlar var ve bankaların yeni rakamları var.
Doğru. Şimdi bankalar her ay bunu güncelliyorlar rekabet ortamında ama en az verilecek promosyonlar zaten değiştirilmişti biliyorsun.
Taban rakamlarla başlayalım.
10 bin liraya kadar maaşta 5 bin lira. Şimdi denilebilir ki 10 bin liraya kadar maaş yok. Herkes 10 bin lira alıyor. Ama 10 bin liranın altında dul yetim maaşı alanlar var. Onların açısından söylüyorum 5 bin lira alacaklar. 10 bin ile 15 bin lira arası 8 bin lira. 15 bin ile 20 bin lira maaşı olanlar 10 bin lira. 20 bin liranın üzerinde maaş olanlar da 12 bin liradan daha az promosyon almayacaklar.
Evet.
Ama bankalar bu rakamları yükselttiler. Birkaç bankanın ismini vermeden promosyon rakamlarını da şöyle bir verelim. Mesela bir bankamız A Bankası diyelim 6250 lirayla 15 bin lira arasında promosyon veriyor. B Bankası'nda promosyon 18 bin liraya kadar çıkıyor. C Bankası'nda 14.500 liraya kadar çıkıyor. Öyle gözüküyor ki Temmuz ayında az önce söylediğimiz o enflasyon artışı, refah payı artışı gibi artışlar yapıldıktan <clears throat> sonra maaş skalaları biraz daha yukarı çıkacak. Dolayısıyla promosyonlar da artacak. Ha, şu anda promosyonunu almış ama yenilemek isteyenler biraz daha beklerim diyorsa Temmuz'u bekleyebilir. Beklemem diyorsa da bankasıyla görüşüp çeşitli yollar var. İşte mobil bankacılıkla yapanlar var, telefon bankacılığıyla var, gidip yapanlar var. Promosyonunu yenileyebilirler kaç yıllık olursa olsun.
Peki konularımızı konuştuk. O zaman sorulara geçelim. Seyircilerimize de hatırlatalım. Sorularınızı bize sorun@apara.com.tr adresine yollayabilirsiniz. X'ten bize yazabilirsiniz. Bize sorun TV. X adresimiz, kullanıcı adımız. İlk soruyla başlıyorum. Şirin Vatan'ın sorusu. 1981 doğumluyum. 1998 SGK girişim var. 2004-2006 tarihleri arasında SGK'lı. 2006 sonrasında da emekli sandığına tabi çalışıyorum. Ne zaman emekli olurum?
Şimdi işe giriş tarihine göre hani 98'de bir giriş var ama ondan sonra artık emekli sandığına girmiş. Dolayısıyla bu arkadaşımız Şirin ismini eğer kadın olarak alırsak 58 yaş 20 yıl, erkek olarak ki her iki isim de oluyor çünkü, erkek olarak alırsak da 9000 gün 60 yaş olacak.
Evet. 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 Peki Turgay Uslu. 1977 doğumluyum. 2002 tarihinde devlet memuru oldum. 2 doğum yaptım. İlk çocuğum bir hafta yaşadı, vefat etti. Doğum borçlanması olursa ne zaman emekli olurum?
Herhalde eşi için sormuş olacak. Doğum borçlanmasını sadece kadınlar yapıyor.
Evet. Doğum yaptım diyor zaten.
Dolayısıyla evet, işe giriş tarihine göre <clears throat> 58 yaş 7200 gün yani 20 yıllık bir kesenek ödemesi gerekiyor. Doğum borçlanması yaparsa bu 7200 günü doğum borçlanmasıyla tamamlayabilir ama 58 yaşını bekleyecek.
Mehmet Özdemir, Bağkur'u 7200'e güne, Bağkur'u 7200 güne çekilme çalışması var mı?
Evet, bunu açıkladı zaten hükümet ama belli bir takvim çerçevesinde bu çıkacak. Henüz <clears throat> meclise gelmiş bir düzenleme yok.
Evet. Uğur Çomak, 1982 doğumluyum, 1998 staj girişim var. Normal sigorta başlangıcım 2000, ne zaman emekli olurum?
2000 girişine göre 60 yaşında ve 7000 günü tamamlayarak <clears throat> dolayısıyla hani 98'deki staj girişi geçerli olmuyor.
Evet. Peki Sezai Yalçınkaya, 2000 sigorta başlangıcım, 6000 günüm var. 1983 doğumluyum. Kendi isteğimle işten ayrıldığımda tazminat alabiliyor muyum?
6000 gününe alamazsınız. 7000 günü tamamlayacaksınız. Ondan sonra alabilirsiniz. O iş yerinde en az bir yıl çalışmış olmak kaydıyla tabii. Bir de SGK'dan 7000 günü doldurduğunuza dair bir yazı alacaksınız.
Evet, Serkan Geçim, 1979 doğumluyum. 1997 sigorta girişim var. 5650 gün primim var. 2 ay sonra askerlik borçlanmasıyla emekli olacağım. Merak ettiğim konu 18 aylık askerlik borçlanmasını devlet neden ödemiyor?
Şimdi şöyle prim ödeme şunun karşılığında oluyor. Ya bir kendinize ait bir iş yapıyorsunuz. Bu işi yapıyorsanız eğer askerdeyken priminizi ödeyebilirsiniz.
Evet.
SSK primleri ise fiili çalışma karşılığında oluyor. Dolayısıyla siz askerdeyken çalışmıyorsunuz. Ha, şunu mu demek istiyor bilmiyorum. İşte biz askerlik yaparken bizim primlerimizi de devlet ödesin gibi. Maalesef çalışmadığınız süre içinde prim ödemesi gibi bir şey olmuyor sistem gereği. Yani fiili bir çalışma gerekiyor. Askerde de çalışmamış oluyorsunuz. Dolayısıyla askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi ihtiyaç varsa prim kazanmaya onu da kendiniz ödüyorsunuz. Hani devlet niye ödemiyor? Hani çalışırsanız zaten priminiz ödeniyor.
Evet.
Hani bir talepse bilmiyorum. Hani askerdeyken primlerimiz ödensin diye. Onu da söylemiş olalım.
Mehmet Bıyık, 2010. ayla 2002 12. ay arasında banka özel sandık ve Bağkur hizmet çakışmam var. Bu sürelerdeki Bağkur prim borcu 1479-63 koduyla terk görünmekte. Hizmet birleştirme talebinde Bağkur 1479-63 terk edilen sürelerle ilgili talebim yok. Sadece Bağkur primleri ödenmiş olan 1996-1999 arasındaki hizmetlerin birleştirilmesini istedim. Lakin çakışma olan süreler için önce başlayan sigorta Bağkur olması nedeniyle banka özel sandık primlerinin Bağkur'a devri istendi. İşlem doğru mu, hak kaybım olur mu?
Çok uzun soru ama ben kısa cevap vereyim. İşlem doğru, hak kaybınız olmaz.
Peki.
Hayati Turgay.
Sana da zaman kazandı.
<laughs> Aynen. 1971 doğumluyum. Bağkur'a 2000'de girişim var. 1992'de askerlik borç ödemesi yaptım. 8920 günüm var. Ne zaman emekli olurum?
9000 günü tamamlayacaksınız.
Evet.
Tabii Bağkur 2000 girişli olduğu için 92'deki askerlik borçlanmasını yaptığı için 8 Eylül 99 öncesine de çekebilmiş.
Evet.
Dolayısıyla EYT'li olmuş. 9000 günü tamamlayın. Şurada 80 gün kalmış. Ondan sonra da başvurursunuz. Emekli olursunuz EYT'de.
Evet. Yavuz Çakır. Hizmet başlama tarihim 20 Mayıs 1999. 2006'dan itibaren memurum. 6524 günüm var. 9000 güne tamamlanınca memurluktan EYT ile emekli olabilir miyim?
Şimdi 60 yaşını beklemesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla 9000 güne tamamlayacak önce, yani 25 yıllık keseneği tamamlayacak ve 60 yaş şartını da tamamladıktan sonra memurluktan emekli olursunuz.
Evet. Peki. Sevim Korkmaz. 1974 doğumluyum. 1992 SSK girişim. 3600 günüm var. Emekli olabilir miyim yoksa kaç günle ve kaç yaşında emekli olabilirim?
Yani bu 3600 günle 58 yaşında emekli olursunuz.
Evet. Eda Sönmez. 1964 doğumluyum. 2007 SSK başlangıcım var. 17. senem 5500 gün primim var. Ne zaman emekli olurum?
2007 girişine göre önce 7000 günü tamamlayacaksınız. Sonra da 58 yaşında emekli olacaksınız ki yaş zannedersem dolmuş.
Evet.
Primi de 7000'e tamamlamanız gerekiyor.
Evet. Mailden devam ediyorum. Necmettin Tok. 1974 doğumluyum. 1 Mayıs 1994 sigorta girişim var. 4000 günüm var. Ne zaman emekli olurum?
Bu prim yetmeyecek. Hani EYT'li olmuş arkadaşımız ama 94 girişine göre 5675 güne tamamlayacak.
Evet.
Yani bir 1675 gün daha çalışacaksınız. EYT'den emekli olacaksınız.
Evet. Peki devam ediyorum. Zeynep İnanır. 1982 doğumluyum. 1998 yılı sigorta başlangıcım var. Toplam 5010 gün var. %40 engel raporu alırsam emekli olabilir miyim?
Şimdi şöyle, burada bir 16 yaşında sigorta var.
Evet.
Onu bilmemiz lazım. 16 yaşında hangi sigortadan olmuş? Yani staj ya da çıraklıksa maalesef o geçersiz sayılıyor. Ama uzun vadeli sigorta kollarındansa ve %40 engelli raporu da alırsa, rapor sadece yetmiyor tabii, vergi indirimi alması lazım. Şu anda çalışıyorsa çalıştığı iş yerinden belgelerle gidecek vergi dairesine, hastaneye sevk isteyecek. Hepsi oldu diyelim. 98 girişine göre de 18 yıl 4080 günle emekli olur. Her iki şartta dolmuş. Yani %40 vergi indirimi alabilirse şu anda emekli olur.